Hamza Doğu Ekspresi'nin gizemi şimdi sinemalarda. Ve fotoğrafta böyle. Ay, getiremiyorum. Dur biz çizeriz. Hamza'nın yeni sinema filmi. Hamza'nın yeni sinema filmi. Hamza'nın yeni sinema filmi Hamza Doğu Ekspresi'nin gibi gizemi. Şimdi sinemalarda. Sakın kaçırmayın. Ya Allah! Baba balonum nerede? Babacım balonum nerede? Elinde oğlum, görmüyor musun? Treni kaçıracağız, haydi. Hangi trendi Kamil? Mavi ve beyaz, bir de kırmızı. Heh, o. Oh. Oh. Hey. Hey. Otomobilimi şeye koydunuz değil mi, bagaja? Evet. Evet. Sağ ol. Kızım sen de şunu al. Oh. Eyvah. Trene sonunda girdim. Sayın seyirciler, tren kalkıyor. <laughs> Demek ki Rogel Hamza'nın kötü... Demek ki Rogel Hamza sözümü tutmamış. Demek ki hani kötüydü, demek ki dünyaya iyilik yapıyormuş. Ben onu yok edeceğim. Ha, sözümü tutmadı demek ki Rogel Hamza. Hamza'nın kardeşi olduğun için ona eğitim öğretiyorsun. Sana inanamıyorum. Hem eğitim hem güçlü olmasını sağlıyorsun. Sana inanamıyorum Rogel Hamza. Hamza'ya yeni bir masal yazacağım. Onun masalı artık onu kötüye dönüştüreceğim. Ama sen sözümü tutmasaydın bu olamazdı. Bıktım artık. Bu 3. bölümde de seni yenemiyorum. Bıktım artık. Sayın seyirciler, kahvaltı zamanı. Acaba yine bu kiler nerede? Bilmem.
Acaba İbi ile Tosi neden gelmedi? Ben de bilmem. Hayri, sen bu masayı koru, tamam mı? Hani Doğu Ekspresi'nin... Aa, bu arada bu filmin adı Doğu Ekspresi. Hamza Doğu Ekspresi'nin gizemi 2 bölüm 2. Birinci bölüm Doğu Ekspresi'nin birinci bölümde hani kötü birisi gelmişti ya. Rogel Hamza'nın patronu. İşte onu yok et. İşte o tekrar gelmiş mi göz atacağım. Gayet her şey normal. Hı? Eyvah! Tehlikedeyiz. Rogel Hamza'nın patronu çoktan gelmiş olamaz. Ne? Rogel Hamza'nın patronu gelmiş mi? No. Bu arada ta sesini nereye? Buraya nasıl getirdi? Ne? Herkes tehlikede. Çabuk exit düğmesine basın ve kaçın. Hiç kimse benden kaçamaz. Bir top attım mı sizi bir tür hapishaneye atacağım. Sizi bir tür hapishaneye atacağım. <laughs> Hamza'yı da kaçırıp Hamza'nın yeni masalını yazacağım. Neyse, bu kadar gevezelik yeter. Bu nöbetçileri atlatmak lazım. Aha, altta bir boşluk var. Trenin altında sıkışacağım şimdi. Şimdi ah, ha. Uha, oh, elim açılmış. Hadi. Şunu çekeyim de. Aha! Seni gördüğüme çok sevindim Dodo. Sakın Hamza'yı almaya karışayım deme. Ne olurmuş? Alacağım ki sana ne? Ve İbi'yi de alacağım elinden ve ikisini de kötü yapacağım. Hamza'ya sakın karışayım deme. Ne olurmuş Hayri Beyciğim?
He, Hayri değil de yani Mert Beyciğim. Eğer Hamza'ya karışırsan seni döverim. Akın Bey, beni nasıl döveceksin? Ben seni kaçırırım o zaman. Hamza'yı elime geçireceğim. Çabuk verin onu. Yoksa sizi bir tür hapishaneye atarım. Nasıl hapishaneymiş? O zaman bunu siz istediniz. Şimdi sadece yakalaya yakalaya Hamza'yı yakalayabildim. Hı? Tuk tuk kaplumbağalar uçuyormuş. Benim Hamza babam dedi. Hadi sen de uçsana. Ben pat pat yemiş olmadan uçamam maalesef. Hadi uç uç uç. Pat pat ye. İsterseniz size oyun oynatayım. Anne benim canım sıkıldı. O benim anam yok ki. Baba benim canım sıkıldı. Dışarıda oynayabilir miyim? Bu arada sen nasıl geldin? Adamı yere düşürdüm. Ama hala havada. Çünkü bu tür hapishanede düşebiliyorsun. Dışarıda oynayabilir miyim? Hayır oğlum. Belki dışarıda düşebilirsin sen. Belki çocuklar düşüyordur. Hadi baba. Baba bu tuk tuk kaplumbağası uçmuyor. Çünkü o tuk tuk kaplumbağası pat pat yemişiyle büyür. Hayır baba. Evet de. O evini tuk tuk kaplumbağası pat pat yemişsiz de uçuyor. Hayır oğlum. Maalesef ben pat pat yemiş olmadan uçamam çocuklar. Bak doğru söylüyor ama. Kestik. Bak doğru söyle. Merak edenler için fil başı. Bak doğru söylüyor. Hem zaten burası küçük. O büyüyerek uçuyor. Ne olmuş baba? Büyüse ne olacak ki? Ama oğlum tren ona göre küçük. Belki yok. Belki tren patlar. O zaman biz de dışarı çıkarız. Hayır oğlum, sakın yapma. Hı? Düşmüyorsun. Düşmüyorsun ama oğlum. He, yüzmüş gibi yap baba. Çok eğlenceli. Tosi sen de gelmek ister misin? Düşürmüyormuş. Dur bekle, ben seni fırlatayım. Oh, hayır.
<laughs> Fırlattı. Nasıl da komik uçtu. <laughs> Neyse. Aa! Demek ki ben de cezamı aldım. Ah, bir adadayım. Daha fazla çek hoppa. Ne yapayım ki Pumba? Pumba. Daha fazla çek diyorum, yürümüyoruz. Galiba bir ada değil de Tosi ile hop Pumba'nın yanına geldik. Neyse. Şimdi ben aynı padişah gibi yürüyeceğim. <laughs> Kakaya bastık. Hey kargaşa, yoluna dikkat et. De. Kakaya bastık. Artık ben yatacağım. Ne? Oh, bu balonmuş. Balon değil de ben kendim patladım. Oh! Kestik. Şimdi hükümdar Horat'ın yanına geldim. Oo, hükümdar Horat. Hoş geldin. Hadi kardeşim başlayalım.
Hamza gel dama çıkalım.
Sana yeni bir masal yapmaya geldik.
Gel dama çıkalım.
Bir dahaki bölümde görüşürüz.